Benim kağıt toplarken şeyimi çaldılar, arabamı. Ben tek arabamı isteyeyim ki ben kağıt toplayayım, çocuklarımın geçimini ondan yapayım.
Abla bu üç araba da senin.
Benim?
He.
Üçü?
He, üçü de sana yapıldı vallahi.
Yok ya. Ben ne yapacağım üçünü?
Aha. Üçü de senin abla.
Yok yok, ben bir tane yeter.
<laughs>
Musa abi ya bu kimin?
He. Üçü de senin ha.
Yok vallahi.
Vallahi üçünü de sen yaptırmışsın zaten.
Uş.
Beğendin mi abla?
Allah razı olsun, güzel olmuş. Ana.
Üçünü de biz sen yaptırdık abla.
Üçü benim.
Üçü de senin abla. Üç tane arabam var.
Aa. Uş.
Sen bizden bir tane istemedin mi?
Ha, bir tane istedim.
Biz sana üç tane getirdik abla.
Ya Allah razı olsun.
Ne yapar? Yine çalarlar dersin, onda yedeği var.
Yok yok, bir tane.
Biz geçen sene Hayriye ablayı daha kötü bir halde bulduk.
Yani kağıttan geçimimi yapıyorum. Bir kız bir oğlum var. Yani ben gıdamı da istemiyorum. Benim arabam geldi bana yeter. Allah razı olsun verenlerden. Allah bin kere onlardan razı olsun. Arabam olmasa da ben perişan olurdum valla. Geçimimi kağıttan yapıyorum zaten.
Hayriye ablayı yaklaşık 1,5 yıldır tanıyoruz. İlk bulduğumuzda evi çok kötü bir haldeydi. En başta evinin bir tadilat süreci oldu. Geçen bir 20 gün önce falan bir kurban kesmiştik Allah rızası için. Onu dağıtıyorduk. Hayriye ablaya getirdim. Ya dedi ki abi benim daha büyük bir sıkıntı var abla, ne oldu dedim. Dedi ki benim bu ekmeğimi kazandığım arabamı çaldılar. Abla nasıl çalarlar onu? Şimdi Hayriye ablanın hani bir eşi yok, iki tane küçük çocuğu var. Tamamen geçim bu araba üstünde. Biz açıkçası biraz bekledik. Hani bunu çalan adam bile vicdan yapabilir çünkü durum çok kötü. Hayriye ablanın başka bir gelir kaynağı yok. Belli bir süre geçti, baktık yok. Yani kimseden bir ses seda çıkmadı. Geçen her gün de Hayriye ablanın zararınaydı. Yani işe gidemiyor, bir kazanç sağlayamıyor. Biz bu sefer geldik Hayriye abla, dedik ki Hayriye abla sen bu durumu anlat. Hani seni tanıyan var, tanımayan var. Hayriye abla da işte söyledi, benim arabam çalınmış, bir gelirim yok. Biz de hemen arabanın yapılması için çektiğimiz videoyu kendi sosyal medya hesaplarımızda paylaştık. Allah razı olsun duyarlılık gösteren hayırseverler. Biz bir tane araba istedik. Cenab-ı Allah nasip etti. Hayırseverlerin vesilesiyle tam 3 tane araba Hayriye ablaya teslim etmiş olduk. Yani getirdik, burada çok duygulu anlar yaşandı. Hayriye abla ağladı, gördüğüne çok şok oldu. Yani o küçük oğlu Yusuf'a da yine bir bisiklet getirdik. Onu da teslim ettik. Şimdi Hayriye abla tekrardan günlük yaşamına, ekmek parasına tekrardan geri döndü. Biz de buna vesile olduk.
Bizim bakanlığımızın bünyesinde meslek liseleri okul ailelerle buluşuyor projesi kapsamında biz yaklaşık 3 yıldır böyle ihtiyaç sahibi ailelere İşte evlerindeki bakım onarım işlerini yapmaktayız bu proje kapsamında. Bu aile de sağ olsun bölümümüzdeki işte bir öğretmen arkadaşımızın vesilesiyle bu Rızaiye Mahallesi Gönül Elçilerini bularak böyle bir ailenin olduğunu, işte bir ekmek teknesi olan bu kağıt toplama arabasının çalındığını söylediler. Biz de okul olarak böyle bir araba yapmaya karar verdik. Öğrencilerimizle beraber işte bu gördüğünüz bu aracı yaptık ve bu şekilde bu aileye destek olmaya çalıştık. Devletimiz milletimiz için vardır zaten. Biz de bu bilinçle, bu öğrencilerimizi de bu bilinçle yetiştirerek işte ailelere, ihtiyaç sahibi olan ailelere yardımlarımız sürecek.